Kiliseden çıktığımızda güneş tam tepemizdeydi. Gelinliğimin ağırlığını hissediyordum her adımda. Dantel detayları tenime yapışmış, saçlarımı toplayan taç hafif sarsılıyordu başımda. Ahmet'in koluna girmiş, misafirlerin alkışları arasında yürüyorduk. Herkes gülümsüyor, fotoğraf çekiyor, bize hayırlı olsun dileklerini sunuyordu. Bu anın sonsuza dek sürmesini isterdim ama bir yandan da içimde garip bir huzursuzluk vardı. Resepsiyon salonuna geçtiğimizde masalar zarif çiçek aranjmanlarıyla süslenmişti. Kristal avizeler tavandan sarkıyor, ışıklar yüzümüze vurunca gelinliğimin üzerindeki pul pul işlemeler parlıyordu. Ahmet bana döndü, gözlerinde o tanıdık sevgi dolu bakış. "Bu gece çok güzelsin Elif," dedi sesini alçaltarak. "Hayatımın en mutlu günü bu." Gülümsedim ona, elini sıktım. Gerçekten de mutluydum. Ahmet iyi bir adamdı, güvenilir, sevgi dolu. Ailem çok seviyordu onu. Arkadaşlarım sürekli ne kadar şanslı olduğumu söylüyordu. Ama o an bile içimde küçük bir boşluk hissediyordum. Adını koyamadığım bir eksiklik. Salon dolmaya başlamıştı. Akrabalar, arkadaşlar, iş arkadaşları. Herkes beni tebrik etmeye geliyordu. Saatlerce el sıkıştım, sarıldım, teşekkür ettim. Gelinliğimin etekleri ayaklarıma dolanıyor, topuklu ayakkabılarım acıtmaya başlamıştı. Ahmet'in annesi yanıma geldi, yanaklarımdan öptü. "Evladım, ailemizin çok kıymetli bir ferdi oldun bugün," dedi gözlerinde yaşlarla. "Ahmet'i çok mutlu edeceksin, biliyorum." "Teşekkür ederim anne," dedim. Bu hitap hala dilimde yabancı geliyordu ama zamanla alışacaktım. Müzik başladığında Ahmet elini uzattı bana. "İlk dansımız," dedi gülümseyerek. Piste çıktık, bütün gözler üzerimizdeydi. Ahmet'in kollarında dans ederken misafirlerin mutlu yüzlerini görüyordum. Annem ağlıyordu mutluluktan, babam da gözlerini siliyordu gizlice. Dans bittiğinde alkışlar yükseldi. Masalara dağıldık, yemekler servis edilmeye başlandı. Ben baş masada oturuyor, misafirlerle sohbet ediyordum. Ahmet yanımda, elimi tutmuş, başka misafirlerle konuşuyordu. Araya bir sıkıştı elimi, gülümsedi bana. "Yoruldun mu?" diye sordu kulağıma eğilerek. "Biraz," dedim ama çok güzel gidiyor her şey. O sırada birisi masaya yaklaştı, çiçek buketi uzattı. "Tebrikler Elif Hanım," dedi genç bir kadın, "size hediye olarak." Teşekkür ettim, çiçekleri kokladım. Gül kokusu burnuma geldi, hoş ve tazeydi. Kadın uzaklaştıktan sonra etrafı bir kez daha taradım gözlerimle. Salon tamamen dolmuştu artık, herkesle konuşmak imkansızdı ama en azından herkesi görmek istiyordum. İşte o an onu gördüm. Uzak bir masada oturuyordu. Yanında tanımadığım bir kadınla. Saçları eskisinden kısa, yüzünde hafif bir sakal. Ama o aynı Murat'tı. 3 yıl öncesine kadar hayatımın ayrılmaz parçası olan Murat. Yüreğim bir anda hızlandı, nefesim kesildi. Elimdeki çatal düştü tabağa, tınırtı çıkardı.
Bir şey mi oldu diye sordu Ahmet kaygıyla. Hayır hayır, dedim hemen kendimi toplayarak. Sadece elim kayverdi. Ama gözlerim hala Murat'taydı. O da beni fark etmişti. Bakışlarımız kesişti bir anlığına. Gülümsedi hafifçe, ben hemen başımı çevirdim. Kalbim hala çarpıyordu hızla. Neden buradaydı? Kim çağırmıştı onu? Büyük ihtimalle müşterek arkadaşlarımızdan biri davet etmişti ama ben bilmiyordum. Akşam ilerledikçe kendimi sürekli o tarafa bakarken yakaladım. Murat da beni izliyordu arada. Ahmet'le dans ederken bile Murat'ın gözlerinin üzerimde olduğunu hissediyordum. Bu durum beni rahatsız ediyordu ama bir yandan da tuhaf bir heyecan veriyordu. Gece yarısına yakın yorgunluk iyice çökmüştü üzerime. Gelinliğimin ağırlığı artık dayanılmaz geliyordu. Ayakkabılarım acıtıyordu. Ahmet başka misafirlerle sohbet ediyordu. Ben biraz hava almak için bahçeye çıkmaya karar verdim. Salondan çıkarken Murat'ın masasına baktım. Yanındaki kadın yoktu. O da kalkıp bir yerlere gidiyordu. Bahçeye çıktığımda serinlik yüzüme vurdu. Rahatladım biraz. Yıldızlı geceydi, havada jasmin kokusu vardı. Gelinliğimin eteklerini topladım, bankların birine oturdum. Elif? Arkamdan gelen sesle döndüm. Murat yaklaşıyordu bana, elleri cebinde, yüzünde o eski tanıdık gülümseme. Murat, dedim sesimde çıkan titremeyi fark ederek. Sen burada ne arıyorsun? Serkan davet etti, dedi omuz silkerek. Düğünün olduğunu söyledi, gelmek istedim. Yanımda durdu, bana bakmaya devam etti. Çok güzel görünüyorsun bu gece, gerçekten çok güzel. Yanaklarımın kızardığını hissettim. Teşekkürler, sen de iyi görünüyorsun. Bir süre sessizlik oldu aramızda. Geçmişin gölgesi aramızda dolaşıyordu. Söylenmemiş sözler, bitmemiş hikayeler. Mutlu musun diye sordu birden, sesinde o eski samimiyet. Evet, dedim kararsız bir tonla. Ahmet iyi bir adam, beni çok seviyor. Bu soruyu cevaplamadın aslında, dedi alçak sesle. Ona baktım, gözlerinin derinliklerinde o eski ateşi gördüm. Kalbim yine hızlandı. Murat, lütfen. Biliyorum, dedi elini kaldırarak. Biliyorum, evlendin. Sadece, sadece seni özlediğimi söylemek istedim. Her gün özlüyorum Elif. Bu sözler beni sarstı. Ayağa kalktım, ondan uzaklaşmaya çalıştım ama gelinliğimin etekleri ayaklarıma dolandı. Murat hemen yanımdaydı, kolumdan tuttu beni dengede tutmak için. Bırak beni, dedim ama sesim inandırıcı değildi. Elif, bir dakika sadece, benimle konuş. Ona baktım, gözlerinde o tanıdık yoğunluğu gördüm. Zamanı geri sarmak istiyormuş gibi bakıyordu bana. Ben de ona bakıyordum, kalbimdeki fırtına dinmek bilmiyordu. İçeride bir oda var, dedi alçak sesle. Sadece konuşalım, son bir kez. Bir anlığına tereddüt ettim. Aklımın bir köşesi hayır diyordu ama kalbimin derinliklerinden gelen ses daha güçlüydü. Murat'ın gözlerindeki o tanıdık ısrarcılık beni 3 yıl öncesine götürüyordu. O zamanlar onun bu bakışına hiç karşı koyamazdım. Sadece konuşmak için, dedi tekrar, sesinde yalvarır bir ton. Lütfen Elif.
Etrafıma baktım. Bahçe sessizdi, salon ışıkları uzaktan geliyordu. Ahmet muhtemelen hala misafirlerin arasındaydı, beni aramıyordu bile. Bir kez daha Murat'a baktım. 3 yıl boyunca merak ettiğim her şey gözlerinde yazılıydı. "Tamam," dedim, neredeyse fısıltıyla, "ama çok kısa olacak." Murat rahatladı, yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Beni salonun yan tarafındaki koridora yönlendirdi. Otel personelinin kullandığı bir bölümdü burası. Daha az ışıklı ve sessizdi. Koridorun sonunda küçük bir oda vardı. Muhtemelen toplantı odası ya da personel dinlenme yeri. Kapıyı açtığında içeride alacakaranlık hakimdi. Sadece pencereden gelen şehir ışıkları odayı hafifçe aydınlatıyordu. Murat içeri girdi, ben de arkasından. Kapı kapandığında birden gerçeğin farkına vardım. Yalnızdık. Gelinliğimle, düğün gecemde, eski sevgilimle. "Murat, bu doğru değil," dedim geriye doğru adım atarak. "Ne doğru değil, konuşmak mı?" dedi yaklaşırken. "3 yıldır konuşamadık Elif, 3 yıldır." Ses tonunda bir acı vardı, derin ve içten. Odanın duvarına yaslandım, gelinliğimin etekleri etrafıma yayıldı. Murat karşımda duruyordu, gözleri alacakaranlıkta parlıyordu. "Neden ayrıldık hatırlıyor musun?" diye sordu. Murat. "Çünkü ben hazır değildim. Evlilik konusunda hazır değildim. Sen istiyordun, ben kaçtım." Sesindeki pişmanlık açıktı. En büyük hatam buydu. Kalbim ağrıyordu. O günleri hatırlamak istemiyordum. Uzun tartışmaları, gözyaşlarını, sonunda ona ultimatom verdiğim o geceyi. "Geçmişte kaldı bunlar," dedim zayıf bir sesle. "Gerçekten mi?" dedi bir adım daha yaklaşarak. "O zaman neden şu anda titriyor elleriniz? Neden kalbiniz o kadar hızlı çarpıyor ki göğsünüzden duyabiliyorum?" Haklıydı. Vücudum beni ele veriyordu. Onun yakınlığını hissediyordum. O tanıdık erkek kokusunu. 3 yıldır unutmaya çalıştığım her şey bir anda geri geliyordu. "Bu yanlış Murat. Ben evlendim. Az önce evlendim." "Ama hala beni seviyorsun," dedi kesin bir tonla. "Gözlerinden okuyorum Elif, hep okudum." Bu sözler karşısında sesim kesildi. İnkar etmek istedim ama dilim varmıyordu. Çünkü doğruydu. Hala seviyordum onu. Belki de hiç bırakmamıştım sevmeyi. Murat daha da yaklaştı. Artık aramızda sadece birkaç santim kalmıştı. Elini kaldırdı, yanaklarımdaki bir tutam saçı kulağımın arkasına attı. Bu dokunuş elektrik çarptı sanki. "Elif," dedi fısıldayarak, "bir kez daha, son bir kez." "Yapamam," dedim ama sesim o kadar zayıftı ki kendim bile inanmadım. "Yapabilirsin," dedi elini yüzüme dokundurarak. "Çünkü bu bizim hikayemiz, bitmemiş hikayemiz." Gözlerime baktı, ben de ona. Aradan geçen 3 yıl bir anda silindi. Sanki daha dün ayrılmışız gibi geldi bana. O eski yakınlık, o eski çekim hala oradaydı, hiç kaybolmamıştı. "Ahmet," diye mırıldandım son bir direniş göstererek. "Ahmet seni seviyor," dedi Murat, "ama ben seni yaşıyorum, her nefesimde, her düşüncemde. Sen benim için sadece bir sevgili değildin Elif, sen benim ruhumun parçasıydın."
Bu sözler beni tamamen sarstı. Gözlerimde yaşlar belirdi. Onun da gözleri dolmuştu. "Çok özledim seni," dedi sesindeki çatlakla. "Her gece rüyamda görüyorum. Her sabah uyandığımda sen yoksan dünya anlamsız geliyor." "Ben de," diye fısıldadım istemsizce. "Ben de özledim." Bu itiraf dudaklarımdan çıkar çıkmaz Murat'ın gözlerinde bir ışık parladı. Elini boyuma dokundurdu, baş parmağıyla çenemi kaldırdı. Yüzü yavaşça yaklaştı benimkine. "Dur," dedim son bir kez ama artık sesimde hiç ikna edici bir ton yoktu. "Şş," dedi parmağını dudaklarıma değdirerek. "Sadece hisset, sadece bu anı yaşa." Ve öptü beni. 3 yıl sonra gelinliğimle, düğün gecemde başka bir adamın karısı olarak. Ama o öpücük zamanda yolculuk gibiydi. Bütün acıları, özlemi, pişmanlığı içinde barındırıyordu. İlk başta direnmek istedim ama vücudum ihanete uğradı beni. Dudaklarım onunkilerle buluştu, kollarım boynuna dolandı. Gelinliğimin sertliği yumuşadı tenimde, dünya durdu bir anlığına. Murat beni daha sıkı sarıldı, öpücüğümüz derinleşti. Elleri saçlarımdaki taca dokundu, hafifçe çıkardı onu. Uzun saçlarım omuzlarıma döküldü. Bu hareket beni büyüledi sanki, artık daha özgür hissediyordum. "Elif," diye fısıldadı kulaklarıma, nefesi tenimde sıcak. "Seni hiç bırakmamaktım aslında, hiç." Ben de ona sarıldım, başımı göğsüne yasladım. Kalp atışlarını duyabiliyordum, hızlı ve güçlü. Kendi kalbim de aynı ritimde çarpıyordu. "Bu çılgınlık," dedim göğsüne karşı mırıldanarak. "Biliyorum," dedi saçlarımı okşayarak, "ama bize ait bir çılgınlık." Başımı kaldırdım, gözlerime baktı. Bu sefer ben öptüm onu, daha tutkulu, daha arzulu. Sanki 3 yıllık özlemi o öpücükle gidermeye çalışıyordum. Murat inledi hafifçe, beni duvara yasladı. Elleri gelinliğimin kumaşında geziniyordu, ben de onun gömlekkinin düğmelerini çözmeye başladım. Her şey çok hızlı oluyordu ama aynı zamanda çok doğal geliyordu. Sanki hiç ayrılmamış gibi, sanki bu an için 3 yıl beklemiş gibi. "Emin misin?" diye sordu soluk soluğa, gözlerinde son kez ona yarıyordu. Ona baktım, o güzel yüzüne, o tanıdık gözlerine. Bu adamı sevmiştim, belki de hala seviyordum. Bu gece, bu anda hiçbir şey önemli değildi. Ne gelinlik, ne nikah, ne gelecek. Sadece biz vardık, sadece bu an. "Eminim," dedim kesin bir sesle. Bu kelimeler dudaklarımdan çıkar çıkmaz aramızda kalan son mesafede yok oldu. Murat beni öyle tutkuyla öptü ki nefesim kesildi. Elleri gelinliğimin fermuarını buldu, yavaşça indirdi. Kumaş vücudumdan kayarak yere düştü, o muhteşem gelinlik artık ayaklarımın dibinde beyaz bir bulut gibiydi. "Çok güzelsin," dedi sesinde hayranlıkla, gözleri vücuduma bakıyordu. 3 yıldır sadece hayal etmiştim. Ben de onun gömleğini çıkardım. Tanıdık vücuduna dokundum. Her şey eskisi gibi, sanki hiç uzaklaşmamışız gibi.
Elleri tenimde geziniyor, bende titremeler yaratıyordu. Unuttuğumu sandığım her duyguyu yeniden yaşıyordum. Beni kucakladı, odanın köşesindeki kanepeye götürdü. Pencereden gelen şehir ışıkları vücudumuzda dans ediyordu. Murat beni öyle sevecenlikle, öyle tutkuyla sevdi ki kendimi bambaşka bir dünyada hissettim. Sanki zaman durmuş, sadece biz varmış gibi. Her dokunuşu bir hatıraydı, her öpücük geçmişten bir parçaydı. Ama aynı zamanda yeniydi de, daha olgun, daha derin. 3 yıl sonra buluşan iki ruhun birleşimi gibiydi. "Seni seviyorum" diye fısıldadı kulaklarıma, vücudumuz tek nefes halindeyken, hiç bırakmadım sevmeyi. Ben de, dedim gözyaşlarımla, çok seviyorum. Birbirimize sarılmış, nefes nefese yatıyorduk. Murat'ın kalp atışları göğsümde, benimkiler onun göğsünde. Bu an mükemmeldi, zamansızdı, sonsuzdu. Ama gerçek yavaş yavaş geri geldi. Uzaktan gelen müzik sesleri, gülüşmeler, alkışlar. Düğün devam ediyordu. Ahmet muhtemelen beni arıyordu. Misafirler neredeyse diye soruyorlardı belki. "Gitmem gerek," dedim panik halinde ayağa kalkarken. "Biliyorum," dedi Murat hüzünle. "Ben de biliyorum." Gelinliğimi giymeye çalışıyordum. Ellerim titriyordu. Murat ayağa kalktı, yardım etti bana. Fermuarı çekti, saçlarımı düzeltti. Her hareketi çok nazikti, çok sevecendi. "Pişman mısın?" diye sordu gözlerimin içine bakarak. Bu soruya cevap verebilmek için bir anlığına durdum. Pişman mıydım? İçimdeki karmaşaya rağmen hayır. Bu geceyi, bu anı yaşadığım için pişman değildim. Belki yarın pişman olurdum, belki sonraki gün. Ama şu an hayır. "Hayır," dedim kararlı bir sesle. "Pişman değilim." Murat gülümsedi, alnımı öptü. Ben de. Bu bizim gecemizdi Elif, sadece bizim. Tacımı takmaya çalışıyordum. Murat yardım etti. Aynada kendime baktım. Biraz dağınıktım ama fark edilecek kadar değil. Sadece dudaklarım biraz şişmişti, yanaklar kızarmıştı. Bunları da biraz makyajla düzeltebilirdim. "Gitmem gerek," dedim tekrar ama ayaklarım yerinden kımıldamıyordu. "Git," dedi Murat ama gözlerinde aynı isteksizlik vardı. "Kocan seni bekliyor." Bu kelime, kocan, ikimizi de sarstı. Gerçek işte buydu. Ben artık evli bir kadındım, Ahmet'in karısıydım. Bu gece yaşananlar bir anlıktı, geçiciydi. "Murat," dedim son kez ona bakarak. "Bu, biliyorum," dedi sözümü keserek. "Bu bir veda, son kez vedalaştık." Gözlerimde yaşlar belirdi. Evet, son kez. Kapıya doğru yürüdüm, elimi tokmağa koydum. Arkamdan geldi, omzuma dokundu. "Elif," dedi yumuşak bir sesle, "mutlu ol, bu her şeyi hak ediyorsun."
Döndüm, son kez baktım ona. O da ağlıyordu, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Sen de mutlu ol Murat, seni gerçekten seven birini bul. Seni sevdiğim gibi sevemem kimseyi, dedi kesin bir tonla. Sen eşsizsin. Bu sözlerle kapıyı açtım, koridora çıktım. Arkama bakmadım, bakamazdım. Eğer bakarsam geri dönerdim, bir daha çıkamazdım o odadan. Salona döndüğümde herkes hala eğleniyordu. Müzik çalıyor, insanlar dans ediyordu. Ahmet'i aradım gözlerimle, yakın bir masada arkadaşlarıyla sohbet ediyordu. Beni görünce ayağa kalktı, yanıma geldi. "Neredeydin canım, seni arıyordum," dedi kaygıyla. "Tuvalete gitmiştim," dedim yalancı bir gülümsemeyle. "Biraz hava almaya da çıktım, yorulmuştum." "Tabii ki yorulursun, uzun bir gün oldu," dedi anlayışla. "İstersen biraz daha oturalım, sonra da gideriz." "Olur," dedim. İçimde fırtına kopuyordu ama dışarıdan sakindi. Masaya oturduk, misafirler gelmeye devam etti. Herkesle konuşuyor, gülümsüyor, teşekkür ediyordum. Ama aklımın bir köşesi hep o odadaydı, Murat'ın yanındaydı. Tenimde hala onun dokunuşlarını hissediyordum. Dudaklarımda onun tadı vardı. Gece sonuna doğru misafirler dağılmaya başladı. Ahmet'in ailesi vedalaştı, arkadaşlar gitti. Salon boşalıyordu yavaş yavaş. Ben de sürekli etrafımı tarıyordum, Murat'ı arıyordum. Ama onu bir daha göremedim. Muhtemelen çoktan gitmiş, hayatımdan çıkmıştı. "Evimize gidelim artık," dedi Ahmet beni kucaklayarak. Karım. Bu kelime kulağımda çok yabancısı geldi. Karısı. Evet, artık onun karısıydım. Ama bu gece o odada Murat'ın karısı gibi hissetmiştim kendimi. Sanki gerçek benlik oradaydı, buradaki sadece bir oyundu. Arabaya bindik, evimize doğru yola çıktık. Ahmet şarkı söylüyor, neşeliydi. Çok mutluydu bu geceyi dolu dolu yaşadığı için. Ben de gülümsüyordum ona ama içim karmakarışıktı. "Bu gece mükemmeldi," dedi elimi tutarak. "Sen mükemmeldin." "Teşekkürler," dedim. "Sen de çok yakışıklıydın." Eve vardığımızda kapıyı açtı, beni kucağında taşıdı içeri. Geleneksel hareket, yeni evli çiftlerin yaptığı. Güldük ikimiz de, romantikti. "Artık gerçekten evliyiz," dedi beni yere bırakırken, resmi olarak da, kalben de. Kalben. Eğer sadece kalp meselesi ise o zaman ben hala Murat'la evliydim. Çünkü kalbim onda kalmıştı, o odada, o anların içinde. "Evet," dedim yine yalancı bir gülümsemeyle, "gerçekten evliyiz." Ahmet beni öptü, sevecen ve umutlu. İyi bir adamdı hakikaten, beni seviyordu, bana iyi davranıyordu. Ama o gece onun öpücükleri bile Murat'ın öpücüklerini hatırlatıyordu bana. Karşılaştırıyordum istemeden ve bu karşılaştırma Ahmet aleyhine sonuçlanıyordu.
Yatak odasına çıktık, gelinliğimi çıkardım. Bu sefer farklıydı, zorunluydu. Murat için çıkardığımda arzulu ve istekliydi. Şimdi sadece yorgundu. Yatağa uzandık, Ahmet kollarına aldı beni. Güvenliği temsil ediyordu o kollar, istikrarı, geleceği. Ama aynı zamanda da hapishane gibiydi. Çünkü kalbim başka yerdeydi, başka birinin kollarında. "Seni çok seviyorum Elif," dedi karanlıkta. "Bütün hayatım boyunca seveceğim." "Ben de seni seviyorum," dedim ama bu sözler boş geliyordu dilimde. Ahmet uyudu yanımda, ben ise tavana bakarak uyanık kaldım. Bu gece her şey değişmişti. Sadece evlilik durumum değil, içimdeki her şey. Murat'la yaşadığım o anlar hayatımın geri kalanını etkileyecekti. Bunu biliyordum. Belki de bu gerekiyordu. Belki de geçmişle vedalaşmak için bu geceye ihtiyacım vardı. Şimdi Murat'la aramdaki her şey bitmişti, kapanmıştı. Artık gerçekten Ahmet'e odaklanabilirdim. Ya da belki de kendimi kandırıyordum. Belki de bu gece sadece başlangıçtı, sonun değil. Gözlerimi kapattım, Murat'ın yüzünü hayal ettim. O odadaki halini, bana bakışını, dokunuşlarını. Bu hatıralar benimle kalacaktı sonsuza dek. Gizli bir hazine gibi kalbimde saklı duracaktı kalbimde. Düğün gecesi böyle geçti işte. İki farklı aşkın arasında sıkışmış, iki farklı hayatın arasında bölünmüş bir kadının hikayesi. Ve bu hikaye daha yeni başlıyordu.